Ne oldu?
Şuraya bir oturalım mı?
Sorun mu var?
Yürüyebilir misin?
Sorun mu var?
Evet, hastasın ama e, iyileşme bir süren var.
Evet. Hı hı. Ben ne olduğunu anlamadım ya.
Yapılan son tetkiklerde hastanın tahmini.
Kardeşim altı ay ömrün kalmış ya. Buyur kardeşim.
Nasıl?
Ya kanka herkesi görüyoruz, anladın mı?
Altı ay ömrün kalmış.
Böyle yapıyorsunuz zaten siz.
Nasıl?
İnsanları kandırma amaçlı, anladın mı kanka?
Ben kimseyi kandırmıyorum ki, ben görme engelliyim sadece.
Kanka kandır, kandırmıyorsun da günde yirmi kişi geliyor zaten öyle.
Nasıl yani, sen kanser olan birine böyle bir tepki mi veriyorsun? Yani mesela altı ay ömrü görme engelli değilim.
Görme engelli değil misin kardeşim?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan Şamiloğlu. Arkadaşlar bugün insanların yanına görme engelli biri gibi giderek elimdeki hastane raporunu okutmaya çalıştım. Hastane raporunda altı ay ömrüm kaldığı yazıyor. İnsanların tepkileri görülmeye değerdi. Bu arada videoyu beğenirseniz videoyu like ve yorum atmayı unutmayın. Dilerseniz videoyu geçelim. Pardon. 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 Şey. Pardon.
Buyur kardeşim.
Şey, e, benim hastaneden çıktım da bir evrak vardı. Bana sonucu söylemediler de. Ailem de söylemedi. Ben okutmaya çalışıyordum. Görme engelli.
Bir saniye. Anneciğim ben seni arayayım mı? İki dakika. Yok yok, arayacağım seni bir dakika.
Şey, görme engelliyim de ben okuyamıyorum. Ailem de bir şey söylemedi de. Karar karar kısmını okuma şansınız var mı?
Tabii yardımcı olayım. Hastaneye yeni mi çıktın?
Evet, şey,
Ha.
bugün çıktım da.
Bakayım ben de. Senin ailen bunu gördü mü?
Ailem gördü galiba da bilmiyorum, söylemedi, hiçbir şey söylemedi.
Şuraya bir oturalım mı?
Sorun mu var?
Yürüyebilir misin? Ee, bunu ben sana böyle bir anlatayım.
Sorun mu var?
Çok uzun çünkü. Yani
Kötü bir şey mi var?
yani kötü bir şey değil ama e, şuraya bir oturalım mı bir seninle?
Ha, emin. Olur.
Bir konuşalım istersen. Koluna gideyim mi? Yürüyebilir misin?
Olur, zahmet olmazsa ben.
Şuraya. Evet, hastasın ama e, iyileşme bir süren var.
Evet. Hı.
Hani eğer kendine iyi bakmazsan senin altı aylık bir ömrün olduğunu söylüyor.
Evet.
Ama altı aylık bir ömrün yok yani.
Nasıl? Nasıl?
Kardeşim altı ay ömrün kalmış ya. Buyur kardeşim.
Nasıl?
Ya kanka herkesi görüyoruz anladın mı?
Altı ay ömrü kalmış.
Böyle yapıyorsunuz zaten siz.
Nasıl?
İnsanları kandırma amaçlı anladın mı kanka?
Ben kimseyi kandırmıyorum ki, ben görme engelliyim sen.
Kanka kandır, kandırmıyorsun da günde yirmi kişi geliyor zaten öyle.
Nasıl yani, sen kanser olan birine böyle bir tepki mi veriyorsun? Yani mesela altı ay ömrü görme engelli değilim.
Görme engelli değil misin kardeşim?
Tamam diyelim ki mesela ben görme engelliyim veya değilim ama altı ay ömrü kalan birine böyle bir tepki mi verirsin?
Kardeşim kusura bakma da çoğu insan öyle yapıyor anladın mı?
E tamam da kimin nasıl bir şey yaptığını yapmadığını bilemeyiz ki.
Herkes öyle yapıyor.
Hani sonuçta yukarıda Allah var. Hani bu, bu olay gerçek de olabilir. Karşıdaki insanın gerçekten canı yanmış da olabilir veya ailesi ne durumda bilmediğimiz için verdiğimiz biraz tepkilere dikkat edersek çok iyi olur. Çünkü
Ya kankacığım öyle diyorsun da günde yirmi kişi geldiği zaman anladın mı?
ya mesela yok. Ya olsun olmasın hani tamam inanamıyoruz. Hak, siz de kendinize göre haklısınız.
Kendi konusunda sen de haklısın anladın mı?
Çünkü bu, bu, bu şekilde insanlardan para koparan birçok insan var. Ama düşünsene hani çocuğun gerçekten altı ay ömrü kalmış. Kimse ona raporu okumuyor. Sen okuduğunda dünyalar başına yıkılıyor. Yani mesela bana göre bilmiyorum ya. Ben biraz
Kanka ne güzel hayattan erken gider anladın mı?
he. Yani biraz yanlış düşünüyorsun kanka.
Kanka,
Düşüncelerini biraz değiştirmeni öneririm sana.
kanka yanlış diyorsun da yani. Kusura bakma da sana da günde yirmi kişi gelse anlarsın halimden anladın mı?
Ha. Ya öyle de ya ikimizin de kendine göre haklı şeyleri var.
Ya kanka öyle diyorsun da yine de anladın mı?
Cevapları var. He, tamam yine de öyle bir tepki verilmez yani. Sen yine önemli değil.
Tamam kusura bakma kardeşim.
Sen de kusura bakma. Eyvallah sağ olsun.
Kendine iyi bak.
İyi günler. Şey pardon pardon pardon. Şey benim e, şey hastaneden çıktım da raporumda karar kısmında sonuç yazıyormuş da ben ailem bana okumuyor da bir bakabilir misiniz ya sonuç şey, karar kısmı varmış galiba.
Hı, tabii.
Orada sonuç yazıyormuş. Ben ne olduğunu anlamadım ya.
Şey, yapılan son tek tetkiklerde hastanın tahmini al.
Sorunuz neydi?
Evet.
Ben kare şey hastalığım vardı benim. Kalp hastalığı. Kalp hastalığım vardı benim. Şey doktorlar işte iyi olacaksın demişlerdi de abim buradaydı az önce. O da apar topar gitti.
Abiniz nerede?
Ben ne olduğunu anlamadım ya.
Şey yazıyor, e, yapılan son tetkiklerde hastanın ta sonuç
Şey
Sonra zaten siz a, abinizle falan konuşursunuz.
evet. Şöyle.
he, çok teşekkür ederim.
Şöyle vereyim ben elinize.
Ben sağ olun.
İyi günler.
Hı.
Teşekkür ederim.
Biz sizi burada bekleyebiliriz abiniz gelene kadar ya da eşlik edebiliriz sizi.
Ya da e, evinize kadar da götürebiliriz sizi.
Siz niye telaş yaptınız? Kötü bir şey mi var?
Yok, telaştan değil, sadece böyle kalmayın diye.
Hayır, telaş kötü bir şey yok aslında. Yardımcı olmak için sadece.
Evet.
Tamam şey
Yani telaşlanacak bir durum yok.
Ne tarafta kalıyorsunuz?
Siz de şey yapmayın.
ben şey Üsküdar tarafında oturuyorum da
Abiniz gelip alacak mı sizi yoksa biz sizi gideceğiniz yere falan da bırakabiliriz.
ben görme engelliyim ama kendim gidebiliyorum. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Eşlik etsek size.
Olur, ben beni otobüse bindirir misiniz?
Ama şey, korkacak hiçbir şey yok.
Hangi tarafa gideceksin?
Karar falan e, yazıyor ama e, biz de fazla anlamıyoruz. Tıbbi şeyler yazıyor.
Aynen.
Tamam.
Biz onu anlamadık.
Evde ailenizle konuşur.
Anlasaydık zaten size söylerdik e, tıbbi şeyleri.
Hı?
Yani ben anlamadığım için o yüzden şey yapamıyorum.
Tamam, sağ olun.
Ama en iyisi abiniz e, anlıyorsa o söyler. Hani gidip geldiğiniz için o daha iyi anlar.
Tamam. Beni otobüs durağına bırak.
Tabii tabii tabii. Bırakalım.
Misiniz?
Konuşsanız, görüşseniz, yani onlar size anlatsa daha iyi olur. Ben
Kö- kötü bir şey mi?
ya ben benim anlatsam söylemem hani doğru olmaz şimdi, bilmiyorum siz kendinizi nasıl hissedersiniz. Aileniz sizinle konuşursa daha iyi olur sizin için. Yani daha iyi izah ederler dur- durumu. Ee,
Kötü bir şey mi var?
yani yok, çok kötü bir şey yok aslında.
Emin misiniz?
Evet evet ya, yani çok kötü bir şey yok ama e, yine de a- sevdiğiniz insanlarla, ailenizle birlikte e, yani onlar söylese daha iyi olur. Yani kusura bakmayın.
Yok şey ben
Yani benim anlatmam doğru olmaz şimdi, yabancı biriyim. İsterseniz ailenizle görüşelim, onlarla birlikte konuşalım.
ben arıyorum açmıyorlar da onlar. Ben evdekiler açmıyor işte, kimse açmıyor. Abim abim buradaydı. Evren sonucunu görünce gitti. O da bir şey söylemedi. Yani
Ee, yani bilmiyorum.
ben
Yine de ailenizle konuş, görüşürseniz, konuşursanız daha iyi olur. Yani ben yani birlikte de görüşebiliriz. Hani şimdi ben nasıl nasıl söylesem bilemiyorum. Bilemiyorum.
Yani altı aylık bir ömrün yok. Ama yani kendine iyi bakman e, gerekiyor. Yani tedaviye gitmen gerekiyor. Yani durumunuz nasıl bilmiyorum ama tedavi görünce bu tabii ki de şey değil yani hani.
altı ömrüm kalmış.
Gitmek ister misiniz?
Yok gitmeyeceğim.
Gel ben götüreyim, abiyle konuşayım, seni oturtturayım.
Hı.
Sıkıntı yok yani. Ben sana her türlü yardımcı olurum. Yani çok özür diliyorum gerçekten. Ya bu şekilde anlatmak e, tabii ki de istemezdim ama keşke okumasaydım yani.
Rica Şey, e, biz aslında sosyal deney çekiyorduk da böyle bir durumda insanların tepkisi ne olur diye çok kusura bakmayın, özür dilerim tekrardan.
Ne bir dakika.
Sosyal deney çekiyoruz da farkındalık amacıyla yaptığımız bir projeydi. Kameram var, arkadaşım bizi oradan çekiyor. Şurada şu taraftan gelirseniz ağacın arkasından görebilirsiniz.
Sen şimdi bana şaka mı yaptın?
Özür dilerim gerçekten, kusura bakmayın. Burada insanların nasıl tepkiler vereceğini görmek amacıyla.
Ya ama böyle de olmaz ki ya gerçekten ben burada yani çok üzüldüm yani.
Çok çok özür dilerim. Kam- şu kamerayı şuradan gösterebilirim.
Ya ama böyle olmaz ki, vallahi sana söyleyeceğim ya, böyle olmaz ki, çok sinirlendim.
Şuradan. Ah! Çok özür dilerim gerçekten.
Ya ben burada yani üzüldüm yani gerçekten yaşadım yani bu durumu.
Hanımefendi ister
Nasıl bir oyunculuktur bu?
bir şey diyeceğim. E, iki dakika gelin isterseniz.
Ya.
Şöyle. Gerçekten çok özür dilerim. Kameram var orada, arkadaşım oradan çekiyor.
Ya.
Dilersen yayınlamak istiyorum.
Tamam yani yayınla.
Çok özür, tekrardan çok özür dilerim.
Ya al suyu da iç.
Kalbini kırmış olabilirim.
Çok sinirlendim tamam.
<laughs> Yani söyleyen bile vardı.
Elim ayağım titriyor hala.
Tartışma bile çıktı da daha önce. Çok özür dilerim gerçekten. Yani burada sizin yine tepkiniz çok güzeldi.
Yo, önemli değil. Bir katkıda bulunabilirsek.
Sö- söylememeye çalıştınız. Hani çeşitli bahaneler falan.
Yani böyle bir şey yok değil mi? Altı ay ömrü falan.
Yok yok hayır hayır Allah'a şükür yok yani.
Ya
Daha ölmedik çok şükür. <laughs> Ee, dilerseniz yayınlamak istiyorum videoyu.
İyi o zaman.
Sizin için sorun olur mu?
yok olmaz.
Yok, sorun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dilerseniz bir el sallayabiliriz.
Ama ben çok korktum sizin için.
Hı hı.
Ee, yani gerçek gibi durduğu için rapor gerçek sandım. Yani sizin adınıza şu an sevindim. <laughs>
Ee, yayınlamak istiyorum. Yayınlayabilir miyim videoyu?
Tabii yayınlayabilirsiniz.
Tamam, çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Tamam, ben teşekkür ederim.
İyi günler, sağ olun.
<laughs> Sizin adınıza sevindim.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> İyi günler.